İslam'ın ilk emri okumak, düşünmek ve sorgulamaktır kişilere ya da kullara tabi olmak değil. Namaz ortalama 10. yılda, abdest 13. yılda, oruç 15. yılda, haç 19. yılda farz olmuştur. Okumaksa ilk emir ilk yılda. Yani amaç önce insan olmak, sonra Müslüman olmaktır. İbadetlerin kendisi bir amaç değildir. Daha üst bir maksada hizmet içindir. Namaz Allahu ekber deyince değil, sola selam verince başlar ve diğer vakte kadardır. Oruç Ramazan'da değil, Ramazan bayramıyla başlar ve 11 ay tutulur. Gözüne, beline, diline ve eline 11 ay tutturabilmek için Hac ve umre Kabe'den dönünce başlar. Bir hayatı imar edebilmek içindir. Umre, imar ve ömür demektir. Sabır, hoşgörü, tevazu, takva ve şuur getirirsin. Zekat, malı arındırmak. Bu anlamıyla alanın verene değil, verenin alana teşekkür etmesi gerekir. Ve malın gerçek sahibini hatırlarsın, sen de bir emanetçi olduğunu unutmazsın. İbadetlerin kabul oluyor mu diye merak ediyorsan ne kadar insan olduğuna bak. Çünkü ibadetlerin Allah'a, insanlığınsa bana.